Herkese merhaba arkadaşlar. Cuma günü çıkacak ürünlerimiz şu an hepsi hazır. Sizlere tanıtacağız. Daha öncesinde zaten şey yapmıştım. Resimli olarak yapmıştım. Şimdi videosunu, ürünleri şöyle göstermek istiyorum hemen. Şöyle arnica blender set 499 TL. Diamond kek fonsu 99 TL. Şöyle Türk kahve makinesi kırmızı 499 TL. Şu çift kişilik nevresim takımı Anneler Günü'ne özel gelmiş. Bu da 499 TL. Saç kurutma makinesi var. Heifer'in yine 229 TL. Bebek müsli nevresim seti diğer haftanın da geç geldiği için bu cuma günü çıkıyor. Bilginiz olsun. Şöyle hemen kadın alt pantolon fiyatına bakalım. 79 TL. Şöyle kadın bluz, o da 59 TL. Bu Leton tişörtü bayan bay bayan, o da geç geldi. 65 TL. Şöyle set var. Kadın kapri baskılı ev giyimi 2 adet gelmiş. 159 TL. Masa örtüsü var. Şöyle iki renk. O da 109 TL. Yine anneler günü için bayan sandalet gelmiş. 145 TL. Şöyle Avro servis tabağı adet 69 TL. Dörtlü çeyiz paketi var. Kırmızı. Zaten tanıtmıştım fotoğraflarda da yine. 2599 TL. Yine tek fiyat ürünlerimiz var. Çeşit çeşitler. Şurada leğen var. Leğen için bayağı talep oluyor. Şöyle kova. Tanesi 39,5. Yine çift dekorlu yemek takımı var Kütahya Porselen'den. Bunu açma gibi bir imkanımız yok arkadaşlar. Onun için şöyle gösteriyorum direktmen size. O da 1099 TL. Şöyle nişancı oyun için dart fırlatıcı 129 TL. Manyetik puzzle süper zeka 49 lira 50 kuruş. Yine vakumlu parçalı moleküller var. 69 lira. Şöyle yine çocuklar için ışıklı güzel silah Pil dahil değil arkadaşlar. Size resimli olarak da söylemiştim. 59 lira. Şöyle esneyebilen dinozorlar iki renk, bir gri bir yeşil gelmiş. 99 lira. Yine Soft Dark silahının yedek mermileri gelmiş. 19 lira 50 kuruş. Şurada sök tak inşaat malzeme araçları var. 29 lira 50 kuruş. Eğlence kafalar oyun çocuklar için 38 lira 50 kuruş. Şurada Çılgın Dedemin hikaye kitapları var. 9 lira 50 kuruş. Yine kapaklı desenli saklama kabı kırmızı ve sarı olmak üzere 19 lira 50 kuruş adet. Şöyle hemen göstereyim şunu da. Botanik vazo. Tek bir adet gelmiş. 39 lira 50 kuruş. Sevimli at ve bebek. Şöyle göstereyim hemen. 79 lira. Şu şarjlı kişisel blenderımız. O da 269 TL. Gıda koruma şemsiyesi 29 lira 50 kuruş. Fil desenli fincan. Tek bir tanedir arkadaşlar. 99 lira. Şu blok oyuncak seti 99 TL. Hot Wheels'ten şöyle arabalar kırılmaz. Bir nevi metal 39 lira 50 kuruş. Sürtmeli iş makineleri kamyon 29 lira 50 kuruş. Şu hazneli yağlık çok soruluyor arkadaşlar. İki çeşidi var. 23 lira 50 kuruş. Yine hazneli rende. Çok mükemmel bir şey arkadaşlar. 59 lira. Yine çok sorulan tencere gold renkleri. Şöyle iki tane. Karnıyarık tencere 239 lira. Şu emaye tencere ise 229 lira. Gold desenli olduğu için müşterilerin bayağı talebi var. Şöyle yine Avrupa pasta seti altılı 169 TL. Hemen yine tekli satılan servis tabağı var. 25 santim 39 lira. Yine geç gelen kahve bardakları yine bu cuma günü çıkartıyoruz. 6 lira 75 kuruş. Proskül kupalar. Şu şey değişmiş sadece. Kol kısmı. O da 19 lira 50 kuruş. Tekli satılıyor tabii ki. Şu madlen tatlı tava. İki tane var içinde arkadaşlar. 89 lira. Yine oval büyük kase 109 lira. Şöyle göstereyim size hemen.
Yine çok sorulan fincan takımı 159 TL. Dışarıda biraz daha pahalı arkadaşlar. Şöyle biraz dekorlu falan. 6 fincan 6 tabak toplam 12 adet. Yine 159 lira. Çokça sorulan. Şöyle 44 lira 50 kuruş başucu sürahisi bardağıyla beraber. Vakumlu saklama kabı 0,5 litrelik. Şu olan arkadaşlar 11 lira 50 kuruş. Hemen yanında 2 litre 22 lira 50 kuruş vakumlu yine saklama kabı. Yine hemen yanında arkadaşlar şöyle üçünü birden göstereyim. Vakumlu saklama kabı 27 lira 50 kuruş. Şu da 3 litre arkadaşlar. Şöyle alt kısma indik. Tokyo'dan kaseler 2 adet. 2 adedi 32 lira 50 kuruş. Yine kase Euro'dan tekli 59 lira. Altılı su bardağı, meşrubat bardağı daha gelmemiş arkadaşlar. O da 89 lira. Ayaklı şekerlik 89 TL adet bazlı. Yine çok sorulan şu Auro çay setimiz var. Yine 6 bardak 6 camdan tabağı var. O da 139 TL. Yine Auro'dan çukur tabak var. Adet 34,50. Blok set. Şöyle göstereyim arkadaşlar. O da 99 lira. 65 artı 2. 2 dediği de şu aparatı arkadaşlar. Diğer zaten küçük adamlar var hepsinde. Hosmart'tan akıllı tartı arkadaşlar. 179 TL. Telefona bağlayıp her şey, bütün özelliklerini gösterebilir. Yine kablosuz desenli mouse 89 TL. Mouse pad'i şöyle yine desenli. Deseni bu arada çok güzel arkadaşlar. 59 lira. Şöyle epilatör aleti 279 TL arkadaşlar. Yine çok sorulan şu bayan kol saatimiz var. 449 TL Casio'dan. Ama şöyle bayanlar için incecik çok güzel bir saattir. Şu April'dan yüz masaj aleti arkadaşlar. 59 lira 50 kuruş. Yine ikili paspas. Peluş banyo paspaslar seti iki tane. Bir büyük şöyle arkadaşlar, bir küçük. Şöyle 99 TL. Yine geç gelen bir nevresim seti arkadaşlar. Tek kişilik.
Molinella'dan 249 TL ve flamlı eşarp arkadaşlar. Adet bazlı 29 lira 50 kuruş. Ürünlerimiz bu kadar. Şimdiden herkese iyi alışverişler diliyorum. Herkese abone olmanızı, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler.